Herkese selam arkadaşlar. Bugün bu videoda bilgisayar ekran kartı olup olmadığını öğreneceğiz arkadaşlar. Ee, ekran kartı olup olmadığını ve hangi ekran kartı kullandığınızı öğreneceğiz. Çünkü arkadaşlar iki kolay yöntemle göstereceğim. Çünkü ister oyun için ister program kullanımı için ekran kartı bilmeniz çok önemli bir şey. Ee, hadi o zaman geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ee, devam ediyoruz. Şimdi ben buraya yöntemlerimizi teker teker yazdım arkadaşlar. Şimdi yapacaklarımızı hemen gösteriyorum. İlk başta arkadaşlar klavyenizde Windows işareti ve R'ye tuşuna basın. Şöyle bir yer açılacak. Buraya arkadaşlar yazacağınız şey, hemen yazıyorum buraya. Şöyle D, bak D, pardon, D X, D A. Evet arkadaşlar, bunu yazıyoruz ve Enter'e basıyoruz. Buna evet diyoruz. Arkadaşlar mesela açılsın bir dakika. Evet geldi. Ee, evet arkadaşlar, şimdi burada burası çok bakmayın. Burası önemli bir yer değil. Ee, buradan gireceğimiz yere hemen bir dakika bakıyorum. Bir şey daha bakıyordum, kusura bakmayın. Buradan ekrana giriyoruz. Arkadaşlar buradan öğrenebiliriz. Benim ekran kartım G T X bin altı yüz altmış Ti. Buradan bunu girip arkadaşlar kaç G B olduğunu, ne kadar paylaşım olduğu, ne kadar ekran kartı, ek-, ekran kartımız olup olmadığını gösterebiliyor. Ee, mesela arkadaşlar şey olabilir. Intel H D yazıyorsa dahil bir ekran kartı, yani ana kartındır. Yani Nvidia ve A M D yazıyorsa işte. Ee, bu kadar arkadaşlar. Burada anlatabileceğim bir şey yok. İkinci yöntemimize geçelim. Buradan çıkış diyelim. Şimdi arkadaşlar ikinci yöntemimiz ise aygıt yöneticisi. Şimdi arkadaşlar burada ilk başta yapacağımız şey, e, bir dakika. Bak arkadaşlar şurada yazdığım gibi eğer sadece bir, bir tane varsa bu genel dahili karttır. Eğer iki tane varsa bir Intel, diğeri Nvidia veya A M D olur. Harici ekran kartınız varsa oyunlara grafik işlemi daha iyi performans olur. Yani bu dahili kart değil. Evet arkadaşlar hemen girelim aygıt yöneticisine. Aygıt, pardon. Evet buna girelim bakalım. Buradan arkadaşlar e, nereye giriyorduk? Nereye giriyorduk? Bir dakika, kamera değil. Hmm, ha, evet, görüntü var arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada yazıyor gördüğünüz gibi bin altı yüz altmış Ti. Bir tane iki bakmayın, o neyse genel bir terim aslında ama neyse, ben benimkinde böyle bir şey olduğu için ben bir şey yapmıyorum. bin altı yüz altmış altı Ti var arkadaşlar. O yüzden geçiyorum. Şimdi e, arkadaşlar bir tane daha yöntemimiz var. O da e, G P U sistemiyle oluyor. Şöyle G P U Z diye bir program var. Bunu yükleyip arkadaşlar içinden görebiliriz. E, onu da ben yani fotoğraflardan göstermem lazım. İçinde çünkü yazıyor. Mesela şu, evet. Mesela böyle bir bilgisayar. Giriyorsunuz, ekran kartı falan yazar altta. Yazmıyor. Sağa sola girin arkadaşlar. Bak altta yazıyor. İlla gözükeceği için sorun yok. Ee, anlatacaklarım bu kadardı. Şu dakika arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran kartınızı öğrenmek çok kolay bir şey. Ee, kafanızda kalan bir şey, herhangi bir şey olursa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Sizi çok seviyorum. İyi günler. Bay bay.